iki bin yirmi bir yılının Şubat ayının en heyecan verici astronomi olaylarından bir tanesi NASA'nın Mars gezegenine indireceği Perseverance yani Sebat aracı olacak. Bu aracın görevi NASA tarihindeki görevler arasında belki de ilk defa doğrudan doğruya Mars üzerinde yaşam veya yaşam izi bulmak olacak. Dolayısıyla bu araçtan gelecek veriler insanlığın geleceği adına gerçekten çok büyük öneme sahip. Ama hatırlayacak olursanız ben size zaten bundan aylar önce NASA J P L laboratuvarına Umut Yıldız'ın yanına giderek o zamanlar adı NASA Mars Rover iki bin yirmi olan aracı göstermiş ve neler yapacağını anlatmıştım ve Umut'la da çok güzel bir sohbet yapmıştık. O da bize bolca detay vermişti. Eğer ki o videoyu izlemediyseniz buraya tıklayarak mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ama ben size bu videoda NASA'nın Perseverance aracından ziyade bu araçla birlikte giderek heyecan içerisinde heyecan yaşamamıza neden olan çok daha ilginç bir şeyden bahsedeceğim. Ingenuity yani Hüner isimli mini helikopter. Evet, yanlış duymadınız. İlk defa insanlık dünya harici bir gezegende, hem de Mars gibi atmosferi dünyadan kat kat ince olan bir gezegen üzerinde bir helikopter uçuracak. Helikopter deyince tabii aklınıza öyle Apache helikopterleri falan gibi şeyler gelmesin. Sözünü ettiğim helikopter gerçekten çok küçük ve son derece otonom bir helikopter. bir nokta sekiz kilogram kütleye sahip ufacık bir robottan bahsediyoruz aslında. Uçan bir robottan bahsediyoruz. Bu helikopterin şasisinin büyüklüğü bir mendil kutusu büyüklüğünde. Yani sadece on dört santimetre küp kadar. Gerçekten çok ufak bir helikopterden söz ediyorum yani. Bundan altı sene kadar önce Mars gibi bir gezegenin yüzeyinde bir helikopterin uçurulacağı fikri ileri sürüldüğünde bu gerçekten imkansız bir görev olarak geliyordu. Çünkü Mars'ın atmosferi dünyadan çok daha ince ve dolayısıyla bir uçan helikopterin, uçağın vesaire kaldırma kuvveti yaratabilmesi, o aracın kanatlarının veya helikopter bıçaklarının aracın ağırlığını dengeleyip hatta onu geçerek yerden kalkmasını sağlayacak kadar kuvvet üretmesi imkansız gözüküyordu. Ama bunca sene boyunca NASA'daki mühendisler bu konu üzerine azimle çalışmalara devam ettiler ve nihayetinde Mars iki bin yirmi aracıyla birlikte, yani Perseverance'la birlikte giden bir helikopter inşa etmeyi başardılar. Şimdi bu başarı gerçekten çok büyük bir başarı. Birazcık size bu helikopterin geçmişinden ve neler yapacağından bahsetmek istiyorum. Çünkü helikopteri üretmek zaten başlı başına büyük bir olayken bu helikopterin dünyadan fırlatılış sırasında o roket içerisinde deneyimlenen yüksek titreşimlere dayanabilmesi gerekiyordu. Çünkü çok hassas elektronik devreleri üzerinde taşıdığı için bu yüksek titreşimler sırasında bile bozulması mümkündü. Ama neyse ki dünyayı terk etme sonrasında yapılan testlerde, araçtan alınan verilerde herhangi bir bozulma ibaresi bulunmuyor. Dolayısıyla şimdilik dünyadan uzaklaşma kısmının başarıyla atlatıldığını söyleyebilirim. Bu fırlatma otuz Temmuz iki bin yirmide yaşanmıştı. on sekiz Şubat iki bin yirmi birde ise Aracın Mars yüzeyine iniş yapması bekleniyor. O iniş sekansının başlaması planlanıyor. Dolayısıyla dünyadan Mars'a gidene kadar geçen süre boyunca Perseverance aracı Ingenuity isimli bu helikopterin bataryalarını şarj etmeye devam edecek. Tabii ama iş Mars'a gitmekle bitmiyor. İşin bir de iniş tarafı var ve burada işlerin halen ters gitmesi çok olası. Ingenuity helikopteri Perseverance aracının yan kısmında yan duracak bir şekilde konuşlanmış halde bulunuyor. Bunların her ikisi de bir giriş kapsülü, yani adeta bir zırh tarafından korunuyor. Buna rağmen bugüne kadar Mars yüzeyine yapılan iniş denemeleri hangi ülke ve kurum tarafından yapılırsa yapılsın sadece yüzde elli civarında bir başarı oranına sahip. Sırf bu nedenle helikopter Mars'a inişten sonra yaklaşık bir ay boyunca uçurulmayacak. Bu sürede kontrolleri devam edecek, ancak ve ancak inişin de başarıyla atlatıldığı anlaşılırsa Perseverance Ingenuity için uygun bir uçuş yüzeyi arayacak ve onu bulduğunda helikopteri ayakları yere gelecek şekilde yüzeye bırakacak. İşte bu noktadan sonra helikopterle iletişim görev boyunca Perseverance aracı üzerinden sağlanacak. Şimdi şunu çok iyi anlamanız gerekiyor tabii ki. Bu öylesine ilk bir deneme ki Ingenuity aracını bir son ürün olarak görmek çok zor. Aslında bu dünya dışı bir helikopter için bir prototip daha ziyade. Burada bilim insanlarının, mühendislerin göstermeye çalışacağı şey Mars yüzeyinde bir uçan aracın gerçekten de çalışabileceği ve işe yarar veriler toplayabileceği. Yani bu bir deneme uçuşu aslında. Yoksa gidip de bu aracın üzerine çok bilimsel deney sensörleri falan yerleştirilmiş değil. Ola ki bu araç yerden uçarak kalkmayı başarırsa ve belli bir hedefe otonom bir şekilde gidip o bölgeden çok basit bazı veriler toplayıp geri gelmeyi başarabilirse bu Ingenuity için muazzam bir başarı olarak görülecek. Yalnız tahmin edebileceğiniz gibi bu iş pek de kolay değil, çünkü Mars'ın atmosferi dünyadakinden yüzde bir kadar ince ve bu nedenle dediğim gibi kalkış kuvveti sağlamak gerçekten çok zor. Sadece bu da değil, Mars yüzeyi geceleri eksi doksan santigrat dereceye kadar düşebiliyor. Bu son derece hafif üretilmesi gereken Perseverance'ın üretilebilmesi için kullanılan malzemelerin sınırlarını ve onun bünyesindeki elektronik devrelerin sınırlarını sonuna kadar zorlamak anlamına geliyor. Tabii ki dünyada bu konuda birçok test yapıldı. Ancak ne kadar test yaparsanız yapın, beklemediğiniz koşulların o uzak gezegenin yüzeyinde yaşanması sonucunda bu deney tamamen başarısızlıkla da sonuçlanabilir. Dolayısıyla beklentilerimizi birazcık düzgün ayarlamakta fayda var. Bu konuda o kadar fazla bilinmezlik var ki Perseverance aracı Mars'ın yüzeyine indikten sonra otuz Mars günü ya da otuz bir Dünya günü boyunca, yani yaklaşık bir ay boyunca Ingenuity uçurulmayacak. Öncelikle yüzeyden ve araçlardan veriler toplanacak ve mesela Ingenuity'nin bu soğuk geceleri atlatıp atlatamayacağına bakılacak. Eğer her şey yolunda giderse inişten yaklaşık bir ay kadar sonra ilk uçuş denemesi yapılabilecek. Burada amaç en nihayetinde toplamda beş otonom uçuş yapabilmek. Ama tabii ki o beş uçuştan söz edebilmemiz için öncelikle birinci uçuşun başarıyla atlatılabilmesi lazım. Ve burada hep otonom otonom diyorum ya da robot olarak bahsettim. Çünkü bildiğiniz gibi Dünya ile Mars arasındaki iletişimin anlık olmasının şu anda bilinen hiçbir yolu yok. Dolayısıyla siz dünyadaki kontrol merkezinde oturup da öyle uzaktan kumandalı araçla oynuyormuşsunuz gibi Mars yüzeyindeki bir aracı kontrol edemiyorsunuz. Bu nedenle mühendisler bu aracın içerisine belirli otonom yazılımlar yüklüyorlar ve bu araç kendi başına önceden belirlenen bir patikayı takip ederek, bir rotayı takip ederek görevini yapmaya çalışacak. Dolayısıyla aslında bilim insanları bu görevin başarılı olup olmadığını görev bittikten çok sonra öğrenebilecekler. Düşünsenize, Mars'a bir araç gönderiyorsunuz. Bu araç öncelikle zaten dünya haricindeki bir gezegendeki yaşamın izlerine yönelik deneyler yapacak bir araç. Yani Perseverance'dan bahsediyorum. Bunun üzerine bir helikopter ekliyorsunuz ve bu helikopterin uçup uçmayacağından bile haberdar değilsiniz. Ve ilk deneyi yaptığınız zaman başarılı olup olmadığını bilemeyeceksiniz. Ta ki o uçuş tamamlanıp da veriler dünyaya aktarılana kadar. Yani özetleyecek olursam Ingenuity'nin başarılı olabilmesi için şu kriterleri sağlaması gerekiyor. Öncelikle aracın Mars'a olan yolculuğu başarıyla atlatması gerekiyor. Sonra yüzeye başarıyla inmesi gerekiyor. Sonra Perseverance'dan başarıyla ayrılması gerekiyor. Sonra bünyesindeki termostatı kullanarak soğuk Mars gecelerini atlatabilmesi gerekiyor. Sonra rotorları üzerindeki güneş panellerini kullanarak kendisini otonom olarak şarj edebilmesi gerekiyor. Ve son olarak Perseverance üzerindeki Mars helikopteri baz üssü adı verilen bir alt sistem ile başarıyla iletişim kurabilmesi gerekiyor. Bunların hepsinin ya da hatta bir kısmının bile başarılabilmesi, insanlığın dünya dışındaki uçuş yapabilen araçlar yönünde attığı adımlar konusunda çok müthiş bir gelişme olarak tarihe geçecek. Çünkü bir düşünün, biz dünya haricindeki gezegenleri incelerken ister istemez iki boyutla sınırlıyız. Bir önceki videomu hatırlayın. Yüzeyde eğer sadece hareket edebiliyorsanız sadece ileri geri gidebilirsiniz, sağa sola gidebilirsiniz. Yukarı aşağı gidemezsiniz. Ve bunun yarattığı çok ciddi bazı sorunlar var. Örneğin uzak bir yere gitmeniz gerektiği zaman uçabilecek olsaydınız oraya çok daha kolay bir şekilde erişebilirdiniz. Veya yeryüzünde aşamadığınız bir Engelle karşılaştığınız zaman kolayca üzerinden atlamanız mümkün olurdu. Mars gibi çok zorlu gezegenleri ileride eğer ki kolonize edeceksek bu gezegenler üzerinde uçuş yapabilmemiz şart. Ve bu videoyu izleyenler olarak sizler insanlık tarihinin dünya haricindeki ilk helikopter uçuşuna tanıklık edebileceksiniz. Hayatta olmak için ne muhteşem bir zaman, öyle değil mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videolarımız Patreon, Kreosus ve YouTube üzerinden bize destek olan harika insanlar sayesinde mümkün oluyor. Evrim Ağacı olarak hazırladığımız bu videoları, sitemizde yazdığımız içerikleri ve sosyal medya üzerinden yaptığımız paylaşımları faydalı buluyorsanız Patreon, Kreosus ve YouTube destekçilerimiz arasına katılmayı seçerek gücümüze güç katabilirsiniz. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.